The Revenant ve Birdman ile Oscar kazanan Meksikalı yönetmen Alejandro G. Iñárritu'nun kesişen insan ve hayatları anlattığı adı konulmamış üçlemesinin ikinci filmi ise Babil'di. Evliliğini kurtarmak için Fas'a tatile giden Amerikalı bir çift, çiftin çocuklarına bakıcılık yapan ve oğlunun düğününe onları da götürüp başı belaya giren Meksikalı bir dadı. Çobanlık yaparken yeni aldıkları silah ile Amerikalı turisti vuran iki Faslı çocuk. Silahın asıl sahibi Japon bir iş adamı. Tüm bu hayatlar ve insanlar günün sonunda evrende bir şekilde aynı halkanın bir parçası olarak birbirlerinin yaşamına dokunur. Brad Pitt bu filmde oynamak için Martin Scorsese'nin The Departed filminde oynamayı reddeder. Iñárritu'nun Şiir gibi filminde ise Amerikalı koca rolünde yine kendisini zorlar.